Türkiye'de uzaktan kimlik tespiti süreçlerini birleştirecek ortak ve ulusal bir standart ihtiyacı var mı? Böyle bir standart yakın zamanda gündeme gelebilir mi? Son olarak da sektör oyuncuları açısından böyle bir standardın sağlanmasının ne gibi avantajları, ne gibi zorlukları olabilir?
Uyum profesyonel olarak güzel bir soru. Şimdi tabii öncelikle ülkemizde uzaktan kimlik tespitinin tarihçesine bakmak lazım. iki bin on yedi üç sayılı BAFIN, Almanya Finansal Denetim Dairesi'nin çıkardığı bir genelge var. Video ile görüşmeye ilişkin. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu B D D K iki bin yirmi bir yılında birkaç sene bunu paydaşların görüşlerini sunarak bazı iyileştirme ve geliştirmeler yaparak iki bin yirmi bir yılında yayınladı. Arkasından iki bin yirmi iki yılında leasing, faktoring, finansman ve tasarruf finansman şirketleri, yine aynı yıl içerisinde iki bin yirmi iki yılında aracı kurumlar ve portföy yönetim şirketleri, iki bin yirmi üç yılında ödeme kuruluşları ve elektronik para kuruluşları, en sonda kripto varlık hizmet sağlayıcılar dijital onboarding, uzaktan kimlik tespiti yaparak müşteri edinimine hak kazandılar belli kriterlerle. Şimdi aslında bu süreçte şunu irdelemek lazım. Niye güzel bir soru dedim ve neden BaFin'le başladım? BAFIN aslında Mali Suçları Araştırma Kurumu'nun, MASAK'ın bir eşleniği BAFIN. Ve ne dedik? Federal Finansal Denetim Dairesi dedik. Demek ki gelişmiş ve Avrupa Birliği üyesi olan bir ülkede bu düzenlemeyi finansal denetimle, finansal suçlarla mücadele yapan bir birim düzenlemiş. Biz de aslında finansal kuruluşları düzenleyen ya da denetleyen otoritelerin bu mevzuatı çıkardığını görüyoruz. Öncelikle burada net bir ayrışma olduğunu söyleyebilirim. Ülkemizdeki suç gelirlerinin önlenmesine dair beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı kanun aynı zamanda müşterinin tanınması, yani finansal dünyada K Y C olarak, Know olarak tanınan süreci başından sonuna kadar birinci ve ikinci mevzuatta düzenlemiş olan hem denetlemeye hem düzenlemeye yetkili bir kuruluş. E, dolayısıyla aslında beklenti, ben bir mevzuat profesyoneli olarak tamamen bu, e, düzenlemenin MASAK tarafından yapılmasını yeğlerdim.